Herkese Rhaast'tan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu kanalda sizlere mix üzerine verebildiğim kadar tüyo vermeye çalışacağım. Arada soru cevap yapabiliriz veya benzeri içerikler de yapabiliriz. Arada eğlence ve mix olmak kaydıyla. Arada tabii minik canlı yayınlarda belki açabilirim arkadaşlar. Canlı yayında mix falan yaparız. Eğlenceli olur, güzel olur. Siz de o sırada sorularınızı sorarsınız. Ayrıyetten Instagram hesabımı şuradan veya şuradan takip edebilirsiniz. Artık edit kısmında, kurgu kısmında nereye koyarsam. Oradan da örnekler paylaşıyorum. Ayrıyetten mix yaptırmak isterseniz de oraya yazabilir. Benle oradan iletişim kurabilir ve de örneklerime bakabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzu fazla uzatmadan geçelim. Kanala like atıp abone olursanız da çok işime yarar. Çünkü kanalı yeni açtık ve de sormak istediğiniz soruları, çekmemi istediğiniz videoları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk videomuzun konusu tabii ki de kayıt alırken yaptığınız 5 büyük hata. Bu hataları yapmazsanız gerçekten mixçilerin ve benim işime, özellikle bana mix yaptırıyorsunuz, çok işime yarayacak. Bu hataları lütfen yapmayın. Kaydınız güzel olsun, mixiniz güzel olsun. Unutmayın, mixin güzel olması için kaydınızın güzel olması lazım. Ve o yüzden bu dediğim şeylere lütfen çok dikkat edin. O zaman ilk maddemize geçelim arkadaşlar. Mikrofon ve pop filtre arasındaki mesafe. Seslerinizin patlamaması veya sert ünsüzlerin mikrofonunuzda duyulmaması için bu dediğim tüyoyu yaparak zaten çok basit bir şey. Bunlardan kurtulabilir ve de kayıtlarınızı rahatlatabilirsiniz. Hemen gösterelim. İhtiyacımız olan şey bir pop filtre ve de bir mikrofon. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar. Eğer ki mikrofonunuz ve pop filtre arasındaki mesafe şu kadar, şu kadar veya şu kadarsa bunu yapmayın. Çünkü sert ünsüzleri eğer mikrofona doğru böyle konuşursanız sesleriniz patlayacak ve de mikrofonun diyaframına gidecek ve de bu da kaydınıza işleyecek arkadaşlar. O yüzden lütfen bunları yapmayın. Yapmanız gereken işlem şu arkadaşlar. Pop filtre burada, mikrofonumuz da burada. Arasında yaklaşık bir 5 santimlik bir mesafe olsa çok güzel olur. Ve de yapmanız gereken şey mikrofon ve pop filtre arasındaki mesafe bu. Pop filtre ve ağzınız arasındaki mesafe de bu olmalı. Eğer ağzınızı şuraya sokarsanız yine sesleriniz patlayacak ve de diyaframa ulaşacaktır. Şöyle bir mesafeyi koruduğunuz zaman kaydınız daha güzel çıkacaktır arkadaşlar. Sert ünsüzleriniz patlamayacaktır. Ve de eğer bu dediğim mesafeden kayıt alırsanız tabii ki de sesleriniz artık kayıtlarda patlamayacak ve de temiz ve kaliteli kayıtlar almış olacaksınız. Bu çok önemli bir madde. Lütfen dikkat edin. Sesinizin patlamaması gerçekten çok önemli. O yüzden yaklaşık böyle arasında bir 15-20 santimlik bir mesafe olacak arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Sizde o şekilde pop filtre değil de şu şekilde de bir pop filtre olabilir. Aslında bu tam olarak pop filtre değil. Bunu genelde rüzgardan korumak için kullanırlar. Bu da tabii ki seslerin patlamasını önler. O ayrı. Seslerin patlamasını önler. Ama nasıl diyeyim, daha böyle bir mikrofonumuzu kapattığı için bu Eğer mikrofonunuzdaki tiz frekanslar basıksa, yani tiz frekansları tam veremiyorsa eğer mikrofonunuz, bununla kayıt aldığınız zaman birazcık daha tiz frekanslarınızı duyamazsınız. Lewitt özellikle ince tiz frekansları çok iyi veren bir mikrofon. O yüzden bu pop filtreyi de kullanabiliyorum ki bu pop filtresini de gerçekten çok seviyorum. Çok hoş ve şık. Ama eğer ki şu şekilde bir kondenser mikrofonunuz varsa ve de tiz frekansları basıksa eğer kondenser mikrofonunuzun ve de bunu taktığınızda, zaten şu anda takılmadı da her neyse, tiz frekanslarını boğacaktır. O yüzden bu tarz pop filtreler kullanmanızı önermem eğer mikrofonunuzun tiz frekansları çok berrak değilse. Diğer gösterdiğim şekildeki pop filtreleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca Lavitt'in yanında şöyle bir manyetik pop filtre de geliyor arkadaşlar. Bu manyetik pop filtre ile Lavitt'in arasındaki mesafe şu kadar olduğu için genellikle bu pop filtreyi kullanmıyoruz. O yüzden bunu kullanın. Evet, şimdiki çok ama çok önemli bir maddemiz arkadaşlar. Kayıt alırken kendinizi konserde veya video klip çekiminde gibi düşünmeyin. Yani nasıl diyeyim? Şöyle mikrofonunuzu aldınız, arada bir yakınlaşıp uzaklaşıp dans edip böyle sağına gidip soluna gidip kayıt almayın arkadaşlar. Normal mikrofonunuz burada, siz buradasınız ve de kaydınızı bu şekilde alıyorsunuz. Şöyle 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 dans edip kayıt almayın arkadaşlar. Sesiniz bir alçak bir ince geleceği için düzgün olmayacak. Ayrıca mikrofonu ne kadar yakınlaşıp ne kadar uzaklaşırsanız da sesinizdeki ton farkı o kadar çok olur arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi hani arada bir 20 santim mesafe koyun diyordum ya. O mesafeyi eğer koyarsanız o ton farkını pek hissetmezsiniz ve de mikseriniz çok daha güzel olur. O yüzden bu maddeye dikkat edin. Diğer bir önemli maddemiz, vokalim kaç desibelde olmalı? Ya tabii ki bu konu hakkında farklı görüşler, düşünceler falan filan var. Ama en neti, en belirgini ve de benim de en sevdiğimi şu arkadaşlar. Vokalinizin minimum frekansı eksi 16 veya eksi 15 desibeli geçmesin minimum olarak arkadaşlar. Ama maksimum olarak da eksi 5'i veya eksi 6 desibeli geçmesin. Yani nasıl diyeyim, çok bağırdığınız bir kısım eksi 5 veya eksi 6 desibelde olsun. Çok düşük söylediğiniz kısımsa eksi 12, eksi 15 desibel o civarlarda olsun ki sesinizdeki o patlamaları hissetmeyelim. Mikrofonunuz o patlamaları almasın. Yani nasıl diyeyim, mikrofona ne kadar yaklaşırsanız arkadaşlar baslar o kadar çok duyulur ve de mixte güzel şeyler yapılmaz. O yüzden dediğim gibi mikrofonla kendi mesafeniz çok önemli ve de bu desibel aralığı da gerçekten çok önemli. Yani mikrofonumuzun gain ayarını, volüm ayarını çok iyi yapın arkadaşlar. O zaman diğer bir maddeye geçelim. Diğer bir maddemiz kayıt alırken sesi kontrol etmek.
Yani bu nasıl arkadaşlar? Mikrofonunuz burada ve de siz kısık bir ses tonuyla şarkı söylüyorsunuz. Okey, söylüyorsun, güzel. Ama sonra bağırdığın bir kısım geldiği zaman ses frekansın bu kadar olacak o kısımda. Kendinizi kontrol edebilirsiniz şu şekilde. Düşük söylediğiniz kısımlarda mikrofona daha yakın, yüksek söylediğiniz kısımlarda mesela bağıracağınız kısımlarda böyle mikrofondan birazcık daha uzaklaşabilirsiniz. Başarılı ses sanatçıları da bu şekilde yapıyor. Konserlerde falan filan da genellikle böyle yapılıyor. Dikkat ederseniz bakarsınız. Bu şekilde yaparsanız kayıtlarınız çok daha güzel olacaktır. Düşük söylediğiniz kısımlarda yakın, uzak, yani bağırarak söylediğiniz kısımlarda da böyle uzaktan mikrofona konuşursanız çok daha iyi olur. O zaman diğer ve son maddemize geçelim. Son madde bayağı bir önemli. Evet, mikrofonumuza kayıt alıyoruz. Çok iyi, çok güzel. Ama şuna da dikkat etmeliyiz. Ortam sesleri. Ortam sesleri arkadaşlar kaydınızda acayip etkiye neden olur. Ne bileyim, camdan ses geliyordur, bilgisayarın sesini, fan sesini falan alıyordur mikrofonunuz. Veyahut da gördüğünüz gibi kulaklığımız var. Okey, kulaklığımızı takıyoruz. Ama kulaklıktaki beat sesi mikrofona yansıyor. Bunun yaşanmaması gerek. Bunu nasıl önleyebiliriz arkadaşlar? Çok basit. Kayıt alırken mesela beatinizin sesi mi geliyor? Beatinizin sesi geliyorsa beatinizin sesini birazcık kısın kayıt alırken. Veya kulaklığınızın sesini kısın. Veyahut da nasıl söyleyebilirim? Mikrofonunuzun aldığı sesi kısabilirsiniz. Yani ses kartınız üzerinden. Şişeyi kırdım. Arkadaşlar inşallah şu anda ayağım ve cam batmaz. Soda şişesini çünkü bayağı bir paramparça ettim. Neyse, videonun bitmesine de yaklaştı. O yüzden <laughs> devam edelim. Mikrofonunuzun sesini kısmaktan kaydım. Ses kartınız varsa arkadaşlar şuradan mikrofonunuzun aldığı sesi kısabilirsiniz. Windows'un ayarlarından mikrofonunuza girip mikrofonunuzun aldığı sesi kısabilirsiniz. Böylece diğer ortam gürültülerini ve de beatinizin sesini mikrofonunuz almamış olur. Daha temiz bir vokaliniz olur. Mesela örnek olarak şöyle diyeyim. Bana gelen kayıtlarda arkadaşlar ben vokali hani tek başına beatsiz olarak yalnız dinliyorum ya efektlemek için. Bakıyorum abi arkadan tık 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 hi-hat sesleri geliyor. O kadar sinir bozucu bir şey ki. Çünkü sesi kompreslediğimiz zaman, volümünü arttırdığımız zaman o hi-hat'lerin de volümü artıyor. Ve de çok sinir bozucu bir şey. O yüzden bunları da lütfen dikkat edin arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım bilgiler işinize yarar ve de umarım kullanırsınız ki mixi göndereceğiniz kişi rahat eder. Mixi siz yapıyorsanız da siz rahat edersiniz. Emin olun. Ben ortalığı toparlamam gerekiyor yoksa <laughs> ayağıma batacak çok fazla. Her yer şu an tuzla buz. O yüzden bir sonraki videolarda görüşene dek hoşçakalın arkadaşlar. Dediğim gibi çekmemi istediğiniz videoları, görüşlerinizi veyahut da eklemek istediğiniz birkaç şey olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Rhaast kaçar.